Arkadaşlar, herkes uyandı artık. Size şimdi sabah ne yapacağımızı hemen anlatayım. Şundan içtim. Bu anksiyete için iyi bir şeymiş. Bakalım iyi mi gerçekten? Tuğçe söyledi. Ve şimdi kahvaltı yapmaya bir yere gideceğiz. O yüzden hazırlanmamız lazım. Hiç kıyafetim yok. <laughs> Tuğçe verecek. Sonra kahvaltıdan sonra outlet'e gideceğiz. Orada artık kıyafet alacağım. Sonra sanırım hafta sonu New York'a gidiyoruz. Biliyor muydun? Böyle. Şimdi hadi hazırlanalım. Tuğçe ile bugün böyle giyindik. Şimdi kahvaltı yapmaya Evet, bugün şeye gidiyoruz şimdi, kahvaltıya.
Style by me. Hmm.
Ah, Tuğçe'lerin evi. Harika.
It's called Pier Village.
Harika.
So all the stores, food, and we're going here. Turning Point.
Hadi bakalım. Gerçekten hepsi beyaz Amerikalılar. Gerçekten ama hepsi.
Çok güzel.
<laughs> Burada video çekebilir miyim sence?
Yeah.
Maske takmıyorlar. Çok değişik. No. Hiç kimse maske takmıyor. Hayır ama öyle değil. Çalışanlar takıyor ama bizde. Burada ne kim takıyor?
Şey size menüyü oturun da anlatacağım.
Bilmiyorum. Yani evet, onu gördüm.
They, they have avocado toast here.
Ne var içinde?
Bunlar tatlı tür şeyler mesela böyle.
Ya bu kelime mesela bu ne? Evo ne?
Extra virgin olive oil.
Ne?
Şu güzel oluyor.
Dur. Burada neler var? Sadece içecek var burada, değil mi? Tamam. Bu, bu olabilir.
Şeyde,
Pankek istemiyorum galiba. Çok şekerli olur.
Hmm.
Bu mu bu mu? Bu ikisi arasındayım şu an.
I feel like get that.
Değil mi? Çünkü evet bu.
More.
Tamam tamam tamam. Ben seçtim seçtim. Mesela bu on dört dolar mı?
Yeah.
Çok uygun.
Or this comes with waffle, sausage.
Tatlı mı istiyorsun? Yoksa tuzlu mu?
No. Too slow.
O zaman bunu söyle.
I think I should get the sandwich.
Biz de vegan e, egg nasıl olduğuna bakalım.
I've had it. It's good.
Ben bakacağım ama ben ve takipçilerim. Ben de bunu yiyeceğim. E, işte yine avokadolu ekmek ve biliyorsunuz sanırım yani tahmin ettiğim bu. Ve on dört dolar. Harika.
Look, do you see this?
Şimdi bu kahve.
Cold.
Türkiye'de var bunlar. Yani o kadar da değil. Türkiye'de var.
This is American.
<laughs>
Sit.
Evet ama yani bu mevsimde böyle bir şey yapamazsın. Soğuk içecek. Böyle bir şey olamaz. Bu benimki.
Excuse me, do you have hot sauce? Uh, Tabasco. To me.
Ha.
This is all vegan.
Evet, gerçekten bunun hepsi vegan. Yani nasıl vegan yumurta olabilir? Vegan yumurta nasıl olabilir? E, dört kişi, dört değil, bir, iki, üç, dört, beş kişi. Böyle. Harika bence. Çok iyi. Harika. Mushrooms. Evet.
Sen or
Hadi. Hangi okyanus bu? Nasıl bir şey?
look, there's someone surfing.
Hani nerede? Hani? Uf, gerizekalı bence. Üşümüyor mu şu an?
Eh, maybe. He was wearing a wetsuit though.
Hadi söyle, ne okyanusu bu?
I don't know, Atlantic?
Bilmiyorum ben de.
Atlantic Ocean.
Harika o zaman. Ve burası beach. Burada denize giriyor musunuz? Ha.
Put your mask on, please.
Hadi.
Thank you.
Yeah. Don't be such a Karen aşko. İşte geldik.
Uh-oh, your mom's gonna see this. Get that.
Çok tatlıymış. Oha Tuğçe, fiyatına bak. on iki dolar. Tuğçe bu çok tatlı yalnız.
Is there no thing?
Mesela şu Michael Kors çantaya bakalım. yüz yirmi dolar. Harika. Aa, bu çok güzel. Ne kadar? elli dolar. Bunu çok tatlı değil mi?
Oh, that's so cute.
Böyle. Aa, o bir şey değil mi o tatlı?
My foot is broken.
Bu güzelmiş. Ne kadar? yirmi dolar. Aa.
Let me get a belt, a black belt.
Hmm.
It's so hard.
Kemerler on altı, böyle on üç falan. Güzel bir çanta. Bu yeşil olan güzelmiş ama istemiyorum. Bakın ne kadar, fiyatına bakalım. yirmi beş. Çok tatlı. Ama almayacağım. altmış dolar çünkü pahalı ama çok güzelmiş. Sırt çantası. Evet, otuz dolar. Of, buna bayıldım. Böyle rose quartzlı bir kalpli, çok güzel ama on altı dolar, yine de çok güzel. Burada farklı böyle bir sürü şeyler var. Aksesuarlar yani, küpe falan. Bunlar çok popüler. Bakalım ne kadar. Oh. iki kırk dokuz. Çok iyi. Hmm, Nars'ın bir şey var. Bu ne Nars'ın? sekiz dolarlık. Ne bu? Ama anlamadım. Ha, ruj. Hmm, sevmem. O zaman bunların hepsi ruj büyük ihtimal.
Ruj hiç ilgi alanıma giren bir şey değil. Burada far paletleri falan var mesela. Eyvah. Bu önemli bir şey değil. Şurada Revolution'ın var. yedi dolar şu palet. İşte mesela yine Revolution var bu arada. Ha, Laura Mercier var böyle. Abi her şey elimden düşünüyorum. Bu on üç dolar. Çok iyi. Hmm, Becca vardı şurada. Aynen, Becca'nın neyi bu? Concealer'ı var. Bu ne kadar? on dolar. Harika gerçekten. Şu Morphe'un şu şeyi yirmi dolar. Ve kocaman. Şu set var. Bunu biliyorsunuz sanırım. Ne kadar? otuz dolar. Ah. Soğanlar. Soğan mı? Sabun diyecektim abi. Aptal gibi. Bunlar böyle şey, aromaterapi şeyleri. Bunları geçiyorum. Hiç ilgi alanım değil gerçekten. Ah, burası şey kısmı. Clearance, yani çok indirim var. <gasps> Bu işte. Bunu var ya, bunu dört buçuk dolar mı? Ve bu yani bir litre falan mı bu? Oha. Şimdi ben bunu alayım mı? Yok ya, almayacağım. Yani boş para harcamayacağım çünkü Türkiye'de var. Şunlara bakın. Bunu da düşürmek istemiyorum. Ne kadarmış? beş dolar. Harika. O kadar güzeller ki. Galiba alacağım bir tane. Ama şu an değil. Yani şu an sadece bakıyorum. Gerçekten kafayı yiyeceğim ya. Burası harika bir yer. Ha, Starbucks. Kapsül kahve bakıyorum aslında. Burada Starbucks var ama bunlar kapsül kahve değil tabii ki. Kapsül kahve arıyorum. Çok güzeller. Kocaman. Şuna bakın. Aa, bu daha güzel.
Yeah.
Şuna bakın ne kadar büyük. Açamıyorum. Ha, çok iyi. E mesela bu ne kadar acaba şöyle? Yani pahalı ama güzel bence. Böyle renk renk ayırmışlar. Harika. Gerçekten bayıldım. Of ya, keşke burada yaşasam ve hepsini alsam. Neyse, biraz daha gezelim.
Can you get a puzzle?
<gasps> Aa, bakayım ne kadar?
Wait.
Pahalı. Bunları aldım. Göstereceğim size hepsini. Tuğçe de bunları.
Şunu bir T L aldığıma göre Can'a
Wow Tuğçe.
Cashier number seven, please.
X large.
Seven.
Var mı?
Hadi gidelim. E, şunu denedim. otuz dört dolar. Aslında çok güzel ama yani böyle hem biraz bol ve otuz dört doları biraz çarpınca biraz fazla geldi. O yüzden almayacağım.
Burada böyle şeyler var. Ve mesela şu ne kadarmış bakalım. otuz dolar. Bu bizim kullandığımız bu var. Aa, bu ne kadar? Yazmıyor. Bedava galiba. <laughs> Şaka. Ee, mesela bunun markası ne? Guess. Bu pembe ama videoda gözükmüyor. Ne kadar? yirmi sekiz dolar. Harika. Ha, Toms var. yirmi dolar şu. Artık bunların modası geçti. Bakın yedi, yedi buçuk falan oluyor bana. Onlar da burada ama hiç güzel yoktu. Yani sadece fiyatlarını göstermek için. Böyle mesela bildiğimiz bir markanınkine bakayım. Ne haber?
İyiyim.
Bence çok güzel. Ne kadar o? Mesela Michael Kors bot. Ne kadar Tuğçe? Şurada yazıyor galiba. Bu mu? O otuz beş dolar, çok iyi. Bak bu güzelmiş. yirmi dolar. Ve bana uyuyor ama Toms giymiyorum. Buradan başlıyor, tamam. Şu ikili. Ha, bu marka işte. Çok iyi bir marka gerçekten. Bunu alabilirim belki. Ne kadar? yirmi dolara iki tane biker tight Aa, almayacağım. Hemen vazgeçtim. Burada böyle küçük şeyler var. Şöyle. Hmm, video çekerken biraz korkuyorum. Çünkü Karen'lar bana bir şey der diye.
<laughs> Oh my god.
Yeni bir yere geldik. Burada mesela şu Estee Lauder'ın şöyle bir neyi var? Ha, maskesiymiş. altı dolar. Küçük ama aa, bu herkesin kullandığı gece serumu. Oha, yüz dolar. Burada da çok pahalıymış. <laughs> İşte burada Mac falan var. Şurada hmm, elektronik şeyler. Ben daha çok elektronik şeyleri seviyorum. <laughs> Bu şey böyle kablosuz şarj ama kristal altlığı var. Yani bir dakika kırmadan çıkarırsam. Şöyle otuz dolar. Ee, gereksiz. Tabakların güzelliği. Bir şey diyeyim mi? Harika. Tuğçe çok güzeller. Şunlara bak.
Mm-hmm.
Bu ne?
Versus
Evet ama çok güzel. Sonuçta al. seksen dört dolar.
Oh my god.
Güzel mi?
Yeah.
Ama seksen dört dolar vermem tabii ki. Bak.
They're like uh what's it called?
Çok iyi.
Like soccer mom?
Of Tuğçe. Aa, Marc Jacobs cüzdan var. Ne kadar bakabilir misin be? Aşkım. Ne? seksen dokuz. Tamam.
otuz dört dolar şu. Bunun numarası ne?
Ooh, that's good.
beş M mi? O ne demek?
Five. Küçük.
M ne demek?
Uh, I don't know. They just said that.
Bu da M. Of.
See, I haven't shopped in forever.
Evet, sonunda yediye geldik. yedi ve yedi buçuk benim numaram. O yüzden güzel bir şey bulabiliriz. Eğer bulursak alabiliriz. Bakalım. Hmm, yani neden hiç güzel bir şey yok? Aslında bunlar çok güzelmiş. Ama ne kadar? Aslında yirmi dolar bayağı iyi. Ama gerek yok şu an.
I don't know what shoes I want to wear tomorrow.
Kar kalmış yerde.
Ya maden suyu gibi diyorsun.
Ben de yiyebilir miyim?
Ama maden suyundan yumuşak
Ama daha yumuşak oluyor.
Pretzels.
sizinki.
Daha güzel oluyor.
Daha güzel.
Bakalım.
O Avrupa'daki gibi gazlı su yok. Zaten.
Ay eve geldik şimdi. Oh, bir yemek yiyeceğiz. Yani yemek değil, atıştırmalık bir şey. Sonra biz Tuğçe ile tekrar bir outlet'e gideceğiz. Çünkü yarın New York'a giderken giyecek hiçbir şeyim yok. O yüzden kendime böyle bir alt üst almam lazım. İki çift cumartesi pazar için. Evet, şu an e, postalara bakacağız. Harika. Hala böyle şeyler var mı ya Amerika'da?
Like,
Ha tamam. <gasps> Evet, bir şeyler var Tuğçe.
don't show my address.
Ah, ne yapayım bunu? Hemen size ne aldığımı göstereceğim. Hemen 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 ilk gün.
Then.
Şöyle bir mug aldım ve gerçekten kocaman. Çorba şey gibi ve dört dolar sadece. Çarpmayın sakın, tamam mı? dört dolar. Yani dört T L diyelim birim. Becca'nın fondötenini aldım. Renginin olacağını düşündüm. Çünkü neden aldım biliyor musun? Bakın, bence olur. Yani biraz açık gibi ama oldururum. beş dolar. Ve full ultimate coverage diyor, yani süper diyor yani. Bunu biraz farklı fondötenle karıştırıp koyulaştırabilirim. Böyle bir e, gloss aldım. Bu da bir dolar. Şu an dudağımdaki bu. bir dolar. Çok iyi. Bu parfümü aldım. Bunu Tuğçe söyledi. Arkadaşında varmış. on üç dolar. Ama o kadar güzel kokuyor ki. Ah, keşke bunu... Gerçekten çok güzel Tuğçe, bayıldım. Çok sağ ol.
Yeah, I like it.
Çok teşekkürler. Bunu aldım. Uf. Beauty Blender'ın, bu markanın yani fondötenini aldım. Çünkü üç dolardı. Bu büyük ihtimal çok açık bana. Şöyle yani rengi.
Güzel mi?
Yani bu çok beyaz Tuğçe. Bakayım.
Uh oh.
Yani bu göz altıma falan olur bence. Değil mi? Yani çok beyaz ama bilmiyorum, bakacağız. üç dolar yani sonuçta.
Yeah.
Belki ya bir arkadaşıma veririm. Yani o kadar da, evet çok beyaz ya, bu olmayacak gibi. Neyse, üç dolar olduğu için ben bunu bir arkadaşıma veririm diye düşünüyorum. <laughs> Far paleti. Renklerine bakmadan aldım yine. Çünkü beş dolardı. Ve şimdi renklerine bakın. Harika değil mi? beş dolara <laughs> beş dolara çok iyi bir alışveriş oldu. Kendimi tebrik ediyorum. Bunu hatırlıyor musunuz? Bu Trendyol'da da satılıyor. Bu işte sivilcen çıktığında üstüne koyduğun böyle yuvarlak şeylerden. Ve bir dolar. bir dolar. bir T L yani. Öyle diyelim. Şöyle bir şey aldım. Ee, neler var içine? Hatta içip açıp bakalım değil mi Tuğçe? Böyle ıslak mendil var ama bu ne için? Evet, makyaj temizleme mendili. Self-heating cleansing mask. Ha, bu da yüz temizleme şeyi. Maskesi ama kendi kendine sıcakla şeye geçiyor. Sonra bu kolajen tonik. Mini boy hepsi. Bu da kolajen mask. Maskesi. Bunların hepsi üç buçuk dolar. Ya gerçekten çok mutluyum şu an. Bu çöp. Ve şöyle ikili üst aldım. Siyah ve şöyle mavi. İkisi toplam on dolar. Bence çok iyi bir alışveriş. Bu kadar aldım bu arada bugün. Tamam. Bu kadar aldıklarım. Şimdi outlet'e gideceğiz. Orada da devam edelim artık.
Açık arttırmaya yani ev sanki görmemiş gibi.
Tuğçe çiğ köfte yiyor. Ben de hmm, bunu, evet, havuç yiyorum.
Millet elli kişi en az geldi ya. elli kişi. İki saat içinde.
Ranch soslu. Çünkü bunu çok seviyorum.
Açık arttırma. Tabii.
İğrençsin.
Mesela fiyat örnek.
Basket oynayalım mı? Kapımı açar mısın? Of, arabam bozuk. Harika bir şoförümüz var.
Evet, kızımız da çok tatlı ya.
Ay. Amerika çantamı almadım ben.
Niye
Amerikalılar arabaları hep böyle kafadan bırakıyor. Geri geri bırakan bir tane bile araba yok farkındaysanız. Ve bu bana çok saçma geliyor. Çünkü çok zor böyle girmek. Neden geri geri bırakmıyorsunuz ki? Değil mi Tuğçe? Of. Evet, American Eagle'a geldim. Buranın pantolonları çok güzel. Ve belki burada güzel bir şey bulurum diye bakıyorum ama... Ha, şu çok güzel bir ceketmiş. Buna bakalım ne kadar acaba? Ah, no, I'm just looking, thank you. yetmiş dolar. Ama indirim olabilir belki. Bunu deneyeceğim. Ay, neler aldığımızı evde göstereceğim. Değil mi Tuğçe? Ve Champion'da mesela şu on dolar. Şurada bir mont aldım. Mont on dolar. Evet, böyle bir yere geldik. E Tuğçe, fiyatları yazıyor mu? Yani evet. Ne kadar? Yazmıyor. Ne?
three hundred fifty.
Bence iyi.
This is cute.
O ne kadar? Pahalıdır o.
üç yüz.
üç yüz.
Gerçekten çok pahalı.
Bence iyi bu arada. Bak benimki, benimkine baksana. Hı hı. üç yüz elli. Oha, çok iyi almışım.